Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerim, Gönül Sohbetlerimizin kırk altıncı bölümüne hoş geldiniz. Yine bu bölümdeki mevzumuz Muhammed Esad Erbili Kuddise Sırruh Üstadımızın Risale-i Esadiyye ve Fatiha-i Şerif Tercümesi kitabından olacak inşallah. Bu kitapta üçüncü bölüme geldik. İmam-ı Gazali Adab-ı Zikir Ma- Mahsus Risalesinde diyor ki, terbiye etmek suretiyle kötü ahlakını atıp onun yerine güzel ahlakı yerleştirmesi için salikin mürşit ve mürebbi bir şeyin terbiyesine girmesi şarttır. Aslında terbiye, toprağın diken ve yabani otlarını söküp nebatının güzelce büyümesi ve olgunlaşmasını sağlamak için çalışan çiftçinin işine benzer. Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri kullarını kendi yoluna irşad edecek Resuller göndermiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem irtihal edince mahlukat, mahlukatı Hak Teala'ya irşad ve isal etmek için hulefası onun makamına halef olmuşlardır. Onun için salikin kendisini terbiye ve Hak Teala'nın yoluna irşad edecek bir şeye mutlak ihtiyacı vardır. Risaletün Taciye eserinin müellifi İmam-ı Arif Billah Tacuddin el-Hanefi Allah'a vasıl olma yollarını sayarken diyor ki, üçüncü yol müşahede makamına vasıl olmuş ve sıfatı zatiyenin hakikatine ermiş bir şeyi kamile rabıtadır. Onları görmek, onlar o kimselerdir ki görüldükleri zaman Allah hatıra gelir. Keşfül Hafa cilt bir sayfa üç yüz doksan beş, Kenzül İrfan sayfa elli dört. Hadisinin gereğidir. Onların sohbeti, onlar Allahu Teala ile mücaleset edenlerdir. Keşfül Hafa sayfa iki. Sohbet edenlerdir. Hadis-i şerifinin muktezasıdır. Mürşid-i Kamil'in sohbeti bu neticeyi verir. Mürid şeyhinin suretini hayalinde muhafaza eder, nefsin tesirinden kurtulup ayniyet ve fena hasıl oluncaya kadar kalbine teveccüh eder. İbn Kemal Rahimeullah diyor ki, ruh dünyadayken kınındaki kılınç gibidir. İnsan vefat ettikten sonra ise cismani alakalardan sıyrılmış olması sebebiyle o kınından çekilmiş kılınç gibi olur.
İmam-ı Fahrettin Razi rahmetullahi aleyh mevta ve kabir ziyaretlerinden alınacak ibretlere dair yazmış olduğu El Metalibül Aliye kitabında şöyle demektedir. Bedenlerden ayrılan ruhlar bazı cihetlerden henüz bedeninden ayrılmamış olan ruhlardan daha fazla kuvvet sahibidir. Tafsilat isteyen adı geçen esere müracaat etsin. Buraya kadar tafsilatıyla aktardığımız malumatı kamus sahibi Allame el Firuzabadi de El Besair mukaddimesini zikreder. Muhakkik İmam Necmettin Kübra Hazretleri buyuruyor ki, şeyhe kalp ile rab, rabıta etmek feyiz almada en büyük esastır. Hatta kalp aynası şeyhe rabıta etmeden katiyen safiyetine kavuşamaz. Et-Tarikat kitabının şarihi Kudvetül Muhakkikin ve Zübdetül Muteahhilin Şeyh Abdülgani Nablusi rahmetullahi aleyh Taciye kitabında yapmış olduğu şerhlerinde, açıklamalarında yukarıda naklettiğimiz görüşü aynı ile takrir ve teyit etmiştir. Allame Abdülhakim Siyalkuti İmam-ı Rabbaniye Allame İbni Abidin Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerine insap edince vuslata ermenin bir yolunun da rabıta olduğunu kabul etmişlerdir. Alim ve amil Arifi Billah İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri de Marifetname kitabında aynı şeyi söylemişlerdir. İmam Alim Allame İmam Rabbani Şeyh Ahmet Faruk Serhendi Kuddise Sırruh ve İmam Masum Urvetül Vüska El-Hanefi yazmış oldukları Mektubat adlı kitaplarında Eşrefzade Abdullah Rumi Müzekki Nüfus'unda aynı görüşü beyan etmişlerdir. Muhammed Murat el-Kabili el-Hanefi Risaletü Nakşibendiyesinde der ki, bu tarikatı Aliye Sıddıkiye'nin iki büyük esası vardır ki, Cenab-ı Hak'tan bunlar kime verilmişse ona hayr-ı külli verilmiştir. Küllün, hay, hayrın küllüsü tamamı verilmiştir. Birincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti seniyelerine kemali iltizam, azimetle amel, bidat ve ruhsatlardan tamamen içtinap ederek, kaçınarak Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kemali ittiba. İkincisi şeyi kamile muhabbettir ki bu zorla elde edilmez. Ancak Allah-u Teala Hazretlerinin Atay-ı Sübhanesidir ki kullarından dilediğine verir. Bu iki esasa riayet etmekle beraber şartlarına muvafık olarak yapılan sohbet, feyzin aksetmesi ve ilahi tecellilere mazhar olmak için kafidir. Daha sonra huzurunda olmasa da rabıtaya devam etmektir. Hak Teala Hazretlerinin sadıklarla beraber olun ayeti celilesinin tefsirinde Necmi, Necmüddin Kübra Bahrül Hakayık'ında diyor ki, burada sadıklardan murat mürşidi kamillerdir.
Onlar insanları terbiye ederek velayetlerinin kuvvetiyle sıddıkların derecelerine ulaştırmak için canibi haktan görevlendirilmişlerdir. Kitab-ı Rimah on üç faslında şöyle denilmektedir. Şurası muhakkaktır ki salik bütün ilimleri kendine toplasa, insanlar ve cinlerin amelleri kadar ibadet etse, bir Allah dostunun elinde yetişmediği müddetçe Hazretullah'a ve Hazreti sıfatına asla ulaşamaz. Rüzbehan Bakli Arasül beyanında muhakkak Allahu Teala ezeli bir sünnet koymuştur ki onu yerine getirmeden hiçbir kimse Hazretine yol bulamaz. Bu da bir mürşidi kamile rapt-ı kalp etmektir. Bu yolu Allah'ın kendisine arifi billah bir üstad nasip ettiği üstadın dini anlayış tarzının, onun terbiyesi usulünün, ubudiyetinin, ruhi ve kalbi miraçlarının neşesini duyabilen salikler bulabilir. Yoksa Hazretullah'ın ve Hazreti sıfatının huzuru katiyen duyulamaz. Hazretullah'ın ve Hazreti sıfatının huzurunu duymak demek, kendisini her an Allah'ın zatı ve sıfatlarıyla beraber huzurunda bilmektir. Yani her an Allah'la beraber olma şuuruna ermektir inşallah. O arifi billah olan mürşid kamil onunla Hak Teala arasında vasıta olur. Ve şurası muhakkaktır ki fazilet Allah-u Teala'nın kudret dairesindedir. Dilediğine verir, dilediğine vermez. Bil ki Hak Subhanehu ve Teala Hazretleri ezeli ilminde iradesinin, arzusunun tahakkukunda feyz ve rahmetinin en yüksek hassası ile mahlukatına ulaşması için nebileri ve sıddıkları seçip onları vasıta vesile kılmıştır. Kim asrının yüce hasletlere sahip en hayırlılarını, Cenab-ı Hakk'ın salih kullarını bulur, onların sohbetine koşar, onlara tabi olursa füyüzatı ilahiye nail olarak felaha erer. İnşallah kim de yukarıda naklettiğimiz Selefi Salih'in kelamlarıyla kelamlarına kulak vermeyerek yüz çevirirse Allah onun kalbine mahrumiyet mührünü vurur. Nitekim zamanında peygamberlerinin şeriatlarından istina ederek yüz çeviren daha evvelki kavimlerin kalplerine de küfür mührü vurulmuştur. Kitab-ı Kitab-ı Rimah'ta hulasa edilerek alınmıştır. Allah muhafaza. Aynı kitabın otuz beş faslında da şöyle denilmektedir. Adab-ı zikrin dördüncüsü zikre başladığı vakit kalbiyle istimdad ederek şeyhinin hizmetini dilemek ve kendisini şeyhin huzurunda kabul etmek ve Allah-u Teala'ya olan seyirlerinde onu refik olarak mülahaza etmektir. Bu adabın en mühimidir. İhtiyacı anı diliyle yüksek sesle şeyhine nida etmesi de caizdir. Yani rabıta etmesi Gerekir demek isteniyor burada. El-Hramadi demiştir ki zikrin başlangıcında şeyhinin sureti, rabıta-i şerif kalbinde hazır olur ve ondan istimdat eder. Kalbi de şeyhine bağlı olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin daim olarak Hazretullah'a müteveccih olan kalbine varıncaya kadar müteselselen silsile yoluyla birbirine bağlanmıştır. Zakir zikreden şeyhini tasavvur edip onun velayetinden istimdat ederse, yani rabıta-i şerif yaparsa, ilahi nusrat hakikati ilahiden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek kalplerine, sonra onun kalbinden sırayla meşayin kalbine akar, şeyhin, şeyhinde nihayet bulmakla zakirin kalbine de şeyhinin kalbinden akseder. Böylece mürit şeyhi vasıtasıyla hakikatte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den istimdat etmiş olur. Zaten şeyhi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin naibidir, vekilidir elhamdülillah. Evliyanın ruhaniyetlerine tevessül yani rabıta-i şerif yapmak. Evliyanın ruhaniyetlerine tevessül yani rabıta-i şerif yapmak. Enbiya, evliya ve ulemayı vesile ittihaz etmek nasıl ilahi ile sabittir. Ehli hayrı vesile etmek de caizdir. Onlar hayatta olsun veya ahirette intikal etmiş bulunsunlar, müsavidir yani eşittir. Hayatta olsunlar veya olmasınlar müsavidir. Onlara ittisal etmek, rabıta etmek müsavidir. Bunu füyüzat-ı ilahiden mahrum olan ve kötü akideye müptela olanlardan başkası inkar etmez. Münkirlerden ve siretinden Allah'a sığınırız. Tevessül delil olarak Kur'an-ı Kerim'de "E'inûni bi kuvve", bana kuvvetle yardım ediniz. Kehf suresi ayet doksan beş. Ayet-i kerimesi gösterilir. Hadislerden de şahıslarla tevessüle delil olarak şu hadisler gösterilmiştir. iki a. Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas ile tevessül ederek Ya Rabbi kuraklık içinde kalınca Peygamberimiz ile sana tevessül ederdik. Bize yağmur verirdin. Şimdi de onun amcası ile amcası Abbas ile tevessül ediyoruz. Bizi suya kavuştur derdi ve yağmur yağardı. Buhari El-İstiska on beş Bab üç Fedaül Ashab altmış iki Bab on bir. iki B. Biri Peygamberimize gelerek Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerim kapandı, benim için Allah'a dua buyur dedi. Peygamberimiz de şöyle buyurdu. Abdest al, iki rekat namaz kıl, sonra da Şöyle de Allah'ım Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile sana yönelerek yalvarıyorum. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gözümün açılması için senin şefaatçi olmanı istiyorum. Allah'ım onun hakkındaki şefaatini kabul buyur ve ekledi. Bir ihtiyacın olduğu halde hep aynısını yap. Bunun üzerine adamın gözü açıldı. Tirmizi Davat kırk dokuz Bab yüz on dokuz Hadis no üç bin beş yüz yetmiş sekiz İbn-i Mace El-İkame beş Rab yüz seksen dokuz Hadis no bin üç yüz seksen beş Müsned Ahmet bin Hanbel Cilt dört sayfa yüz otuz sekiz. Zikir yaparken titremek, hareket etmek menduptur. Büyük muhaddis Hafız Ebu Nuaym Ahmet bin Abdullah el-İsfahani Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh'a ulaşan senet ile rivayet eder ki, bir gün Cenab-ı Ali radıyallahu anh ashab-ı kiramı tavsif ederken şöyle buyurmuşlardır. Onlar Allahu Teala zikrederlerken rüzgarın şiddetli olduğu bir günde ağaçların iki tarafa meylettikleri, sallandıkları gibi müteharrik olarak zikrederler ve gözyaşları elbiseleri üzerine sel gibi akardı. Sahabe-i kiram da zikirde hareket ettikleri vakit sağa sola meylederek zikrederlerdi. Onlar rüzgarlı bir gündeki ağacın haline benzer bir şekilde zikrettiklerinden dolayı iki tarafa meylin mübah olduğu sabittir. Sema'ya gelince Şafii imamları ve diğerlerinin fetvalarıyla övülmüştür. Fakat bu sema fasıkların bir araya gelerek alat-ı münkere ile yaptıkları, yani çalgı ayetleriyle yaptıkları sema değildir. Çünkü onların maksatları hayra matuf değildir. Hanımların zikre iştirakları. <clears throat> Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde Estağfirullah Bismillah Ya eyyühellezine âmenü zkurullâhe zikran kesîrâ. Ahzab ayet kırk bir. Ey iman edenler, Allah-u Teala'ya çok çok zikredin buyurmuştur. Bu emrin namaz, zekat ve oruç gibi bütün mümin erkek ve kadınlara umumen şamil olduğunda şüphe yoktur. Yine Allah-u Teala Estağfirullah Bismillah İnnel müslimine vel müslimati vel mü'mine vel mü'minat ve zâkirîne Allâhe kesiran ve zâkirâti e'addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîme. Doğrusu erkek ve kadın Müslümanlar, erkek ve kadın müminler, boyun eğen, doğru sözlü, sabırlı, gönülden bağlanan, sadaka veren, oruç tutan, iffetlerini koruyan, Allah'ı çok çok anan erkekler ve kadınlar, işte Allah bunların hepsine mağfiret ve büyük ecir hazırlamıştır buyurmuştur. Kadınların da erkekler gibi zikrullah ile memur olması ayet-i celleden anlaşılmış olmaktadır. Kapalı olarak geride kendilerine ayrılmış hususi yerler cemaatle namaza iştiraklarının meşru olduğu gibi zikir için de seslerini işittirmeyerek, işittirmeyerek iştirakları caizdir.
Hazreti Fahri Kainat Efendimiz, ey Müslüman kadınlar, tehlil, tesbih ve takdise devam ediniz buyurmuşlardır. Ulema ve meşayih gereken ise evvela onlara dinin emirlerini öğretmeleridir. Zira ilim ehli sünnet ve cemaattan olan hiçbir mümin ve mümineden men edilemez. İlim öğretmekten geri duran kimse ise onu gizleyenlere tehdit ilahi vardır. Cenab-ı Hak Kitab-ı Hakim'inde Estağfirullah, Bismillah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ minel ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâbi ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul lâ'inûn. İndirdiğimiz o sarih ayetlerimiz ve hidayeti kitapta açık olarak beyan ettikten sonra gizleyenler yok mu? İşte onlara hem Allah lanet eder hem de lanet ediciler lanet ederler. El-Bakara ayet yüz elli dokuz buyurmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde ben bir kısım insanlar biliyorum ki onlar enbiya ve şuhada değillerdir. Ya peygamber ve şehitler değillerdir. Fakat peygamberler ve şehitler o yüksek makamlarında olmalarına rağmen kıyamet gününde onlara gıpta ederler. Onlar Allah'a itaati emrederler. İnsanlar da Allah'a itaat ettikleri zaman Allah onlara muhabbet eder buyurmuşlardır. Allah-u Teala Hazretleri, ey peygamber, mümin kadınlara beyat etmek üzere sana geldikleri zaman onların beyatını kabul et ve onlar için Allah'a istiğfar et. Rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi günü erkeklerin beyatını tamamladıktan sonra kadınların beyatına başladı. Ayşe radıyallahu anh'a der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kadının elini kendi eline katiyen dokundurmadı ve tutmadı. Onlar adına ahit aldığı zaman sadece hepsi, hepinizin beyatlarını kabul ettim dedi. Soru: bir veya birkaç hatun mürşidin huzuruna gelip de odada şeyh ile beraber oturarak musafaha etmek için beyat ve inabe ve ahd alması şer'an caiz midir? Cevap: eğer birden fazla ve toplu iseler caizdir. Yalnız bir hatun ise veya çok olup da açık saçık iseler haramdır. Eğer birden fazla ve toplu iseler kadınlar caizdir İnabe almaları. Yalnız bir hatun veya çok olup da açık saçık kim iseler kadınlar haramdır. Kadınlarla beraber olmak eğer çok sayıda iseler arada perde olmak şartıyla caizdir. Eğer kadın yalnız olarak Eğer kadın yalnız veya çok olur da açık iseler asla caiz denilmeme, denmektedir. Fetevai Halili. Beyat Allah-u Teala'nın emri ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kavli ve fiili sünnetinde bir cümle erkek ve kadınlara meşru kılınmıştır. Bundan dolayı sufilerce kadın erkek müminlerin imanın sebat bulması ve yakın nurunun artması için tevbe ve inabe arzu ettiklerinde kamil bir şeyhe beyat etmeleri onlar için sünnet olduğu kabul edilmiştir. Elhamdülillah. Ruhul Beyan Tefsiri. Esat Efendimizin yazmış olduğu Silsile-i Şerif. Halik-i arzu semaya eyleriz hamdü sena, Ahmedi muhtar kıldı aleme nuri hüda. Hazreti Sıddık-ı Selman, Kasım-ı Cafer gibi eylemiş neşri hakikat Bayezid'i rehnuma. Bül Hasan Zatı Mükerrem bu Ali Kani Kerem, Yusuf-i Valaşem Saları Ceyşi Asfiya. Hacı Abdülhalik oldu Arifi Mahmuda Pir, Şeyh Ali Baba külaletti cihanı ruşena. Varisi tahtı tarikat şahı alem Nakşibend, eyledi Hacı Alauddin'i halka pişva. Oldu Yakub-e Ubeydullah'i Ahrari Halef, Hazreti Zahid de geldi aleme zevku sefa. Nuru çeşmi marifet derviş Mehmet Hacegi, Feyzi Baki ile cihanı manevi bulduğu beka. Hazreti Ahmet Müceddit Urvetül Vüska olup Şeyh Seyfüddin Seyyid Nura Nuri İtila. Habibullah Mazhar Şah Abdullah Piri Dehlevi, Hazreti Halid de oldu kalbi salik pürziya. Şeyh Seyfüddin Seyyid Nura Nuri İtila, Habibullah Mazhar Şah Abdullah Piri Dehlevi, Hazreti Halid de oldu kalbi salik pürziya. Seyyid-i Ali Septahal Hakkari'den sonra Pirimiz Tahal Hariri oldu Kutbu Evliya. Daha sonra şu iki beyit eklenmiştir. Sami dostun hürmetine ey Cenab-ı Kibriya, cümle ihvanı cemalinle cinanda kıl beka. Hazreti Musa ki oğlu sahip vefa, pek sahi hayrül halef, Osman-ı Nuri'yi pürziya. Eyleriz arzı dehalet dergehi saadata biz, esadü ihvan-ı dine mağfiret kıl ey hüda. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nuri nur, Sübhanel melikil azizil kadirul gafur. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Amin.